Yeni videodan hepinize merhaba. Ben bir mola verdim. Muhtemelen e, böyle ara ara mola vermeye devam edeceğim. Çünkü eskisi kadar kolay değil. Gerçekten zorlanıyorum. Gün içinde hem Aras'a yetişmek hem eve yetişmek artık zorlaşmaya başladı. Bu sebepten de video atamayacağım ara ara. Çünkü e, kendimi de dinlendirmek istiyorum. E, kayınvalidem bir günde bize geldi. Dün bizdeydi. Beraber vakit geçirdik. Aras'la oynadık, oturduk, yemek yedik. Dün içli köfte yaptık. Çok güzel oldu. En kısa zamanda inşallah tekrar yapacağım. Onu yaptığımda da tarifini sizinle paylaşırım. Onun dışında dün, dün akşam bir liste yaptım. E, market listesi. Şu anda buzdolabım bomboş yani. Yemeklik falan bir şey yok. Kahvaltılıklarım bayağı bir azaldı. En azından hem kahvaltılık hem yemeklik şöyle bir şeyler alayım. Hem rahat olur bizim için de. Çünkü dolabı açtığımda içecekler azaldı. Bitti yani neredeyse içecekler. Artık ben de önümüzdeki haftalar için bir alışveriş yapayım diyorum. Ee, yarın ayın on beşi aslında yani alışveriş için uygun bir gün. Ancak e, yarın günümüz var arkadaşımda. Oraya gideceğiz. O yüzden oraya gideceğimiz için de maalesef yarın alışveriş yapmayacağım. E, herhalde cuma günü alışverişimi yaparım güzelce. Birkaç günlüğüne annemlerin, kayınvalidemlerin yanına gitme planım var. Ama ona ne zaman giderim henüz o da tam belli değil. Bakalım duruma göre bakacağız. Ama ben e, alışveriş listemi şöyle upuzun bir liste halinde hazırladım. Bayağı bir eksiğim varmış, onu görmüş oldum. Hem bakliyatlardan hem kahvaltılıklardan temizlik malzemesi eksiğim yok sadece. Onun dışında bayağı bir eksikler var. E, şimdi mutfağa geldim. Saat bu arada üç buçuk. E, birazcık geç bir saatte açtım. Kayınvalidem bugün trenle geri döndü. Geldik eve. Aras'cığımla oynadık, vakit geçirdik, biraz evi toparladım falan derken saat üç buçuk oldu. Dedim ki mutfağa geleyim. Yemek işini halledeyim. Ondan sonra güzel bir temizlik robotuyla süpürge yapalım. Çünkü her yerden toz çıkmaya başladı. Yine her yer saç, kırıntı, toz. Ee, bayağı bir kötü yani. Hemen süpürge yapacağım. E, bugünkü menümde sebzeli bulgur pilavı var sonunda. Çünkü o gün niyetlenmiştim teyzeme gittiğim gün. E, yapamadım. Bugün sebzeli bulgur pilavı yapacağım. Yanına da patates yemeği, birazcık sade olsun dedim. Çünkü dün bayağı bir e, içli köfte ağır bir menü oldu. Çok seviyoruz biz içli köfteyi. Tarif de çok kolay, çok basit ama birazcık işte içini oyması biraz zor içli köftenin. Onu da inşallah benim yaptığım şekilde püf noktasıyla anlatmaya çalışırım bir dahaki sefere. Şimdi ben mutfağa geldim. Hemen şimdi yemeklerimi yapalım beraber. Sonra da inşallah temizlik robotuyla temizlik yapalım. Aras'cığım kendi kendine oynuyor. Ben dedim ki o arada hemen şu yemek işimi halledeyim. Şimdi buzluktan biberlerimi çıkardım. Bunlar benim son kalan biberlerim. Buzluğa zamanında atmıştım biber. Ama çok aklıma gelmiyor bu biberi kullanmak. O yüzden ben bu sene atmadım. Atmayacağım büyük ihtimalle de. Soğan doğrayıp atmıştım. Onu da atmayı düşünmüyorum. Ee, şimdi hemen biberlerimi doğrayayım. Soğanımı, domatesimi doğrayayım. Hadi bakalım başlıyoruz. Siz neler yapıyorsunuz bu arada? Gününüz nasıl geçiyor?
Biz çok şükür iyiyiz. Aras'cığım bildiğiniz gibi bazen sakin, bazen yaramaz ama günler bir şekilde geçip gidiveriyor. Kayınvalidem ve annem gelince ben çok video çekmiyorum. Belki dikkatinizi çekmiştir. Ee, onlar Aras'la ilgileniyorlar sağ olsunlar. Ve onlar Aras'la ilgilenirken ben de kendime çok vakit ayırabiliyorum. Vakit ayırmak dediğimde yani işimi gücümü yapıyorum anlamında düşünmeyin. Dinleniyorum diyelim. Yatıyorum, uzanıyorum, dinleniyorum sağ olsunlar. O yüzden annemle kayınvalidem geldiğinde çok fazla video çekemiyorum. Yani bekliyorsanız beklemeyin. Öyle zamanlarda çok çekemiyorum. İnşallah önümüzdeki haftalarda gidersem, e, ablama gideceğim. Oradan güzel videolar geliyor. Seviyorsunuz ablamın evini de. İnşallah güzel güzel videolar gelir. Biberleri ayrı, soğanları ayrı, domatesi ayrı bir yere doğrayacağım. Çünkü hepsinin pişmesi farklı. Bu arada pazardan biber almadım. Dikkatinizi çekmiştir geçen hafta. E, çünkü biberim vardı dediğim gibi. Bugün bitti biberim daha. İşte şimdi bunu da kullanınca hiç biberim kalmayacak. O zaman inşallah alırız biberimizi yarın ya da öbür gün bakalım. Yani aslında e, güne gideceğimiz yer eve yakın olsa oradan alır uğrar eve geçerim, eve bırakırım, öyle güne geçerim. Ama maalesef e, uzak bir yere gideceğim. O yüzden de şey yapmak istemedim. Artık alışverişi bir gün erteleyebilirim. Ya da bilmiyorum, sabahtan BİM'e, şoka gider gelirim. File marketten yapmak istiyorum alışverişimi. Çünkü sevdiğim markalar, ürünler orada çok fazla var. Ama tabii bilemiyorum yani belki de BİM'den alırım. Sabahtan BİM'e giderim belki, alışverişimi falan yaparım. Oradan sonra da eve gelir yerleştirir, güne giderim. Bakalım yarın şekillenecek, ne yapacağımı yarın belirleyeceğim ama şimdilik böyle bir planım var. Doğrama işlemini bitireyim. İnşallah en son pişirmeye başlayacağım.
Aras'cığımın keyfi yerinde. Bayağı bir oynadık. Çok güzel oyunlar yaptık beraber. Onun gönlünü yapınca ben de işlerime rahatlıkla bakabiliyorum. Şimdi kendi kendine odasında çok güzel oynuyor. Televizyonu biraz e, kapattım bu ara. Yani kendime bir şeyler açıyorum. E, benim açtığım şeyler de Aras'ın ilgisini çekmediği için Aras'cığım hiç izlemiyor. Sadece babaannesi gelince biraz telefondan e, oyun indirdi ona. Onu çok sevdi. Birazcık artık televizyondan, telefondan sıyırmaya çalışacağız. Birkaç eleştiren takipçimiz vardı. Her ne kadar benim hoşuma gitmese de yorum ama yani eninde sonunda aklın yolu bir de. Birazcık inşallah bakalım azaltabilirsek ne ala, azaltamazsak da yapacak bir şey yok. Hepimiz öyle mi büyüdük, ne yapalım yani. Elimden geldiğince zaten çocuğumla vakit geçirmeye çalışıyorum. Oluyordur olmuyordur ama e, anneliğimi kimsenin eleştirmesine izin vermem. Herkes kendi anneliğiyle ilgilensin. Beğenmiyorsa da kendi anneliğini güzel yapsın. Eleştirmesin. Herkes kendine bakacak dediğim gibi. Birazcık hoşuma gitmedi yani öyle sert yorum. Şimdi ben de güzelce yemek işine odaklanabilirim dedim ve geldim. İyi oldu. Uzun zamandır böyle yemek videosu çekmiyordum. Çünkü yemek videoları çok sevilmiyor. Yani e, yaptığım yemek videolarının genelinde hep sardırılmış yani. İzlenmesi çok düşük. E ben de demek ki sevilmiyor diyerek çok çekmiyorum artık. Şimdi doğrayabilirim. Bu arada sadece bunu yapmasanız da olur. İçine bezelye de koyabilirsiniz. Benim sadece bezelyem buzlukta var. Onu da kullanmak istemiyorum şimdi. Kış daha gelmeden. O yüzden böyle sade bir patates yemeği yapacağım. Salçalı. Mesela aslında kayınvalidem ve annem gelince belki mutfak videosu çekilebilir diye düşünürsünüz ama onlar sağ olsunlar mutfağı da hallediyorlar. Yani hem çocukla ilgilenip hem mutfağı halledebiliyorlar hem yemek yapabiliyorlar. Büyüklerimiz bizden iyiler maşallah diyelim. Allah razı olsun hepsinden de. İşte ben daha o noktalara pek gelemedim. Yani ben yemeği çok güzel yapıyorum. Temizliğini unutuyorum. Evi çok güzel temizliyorum. Silmeyi unutuyorum. Unutmuyorum da yani bırakıyorum diyeyim, yapmıyorum diyeyim. Böyle çok oldu galiba bu ya.
Tamam. Hadi bakalım. Sade olmasına gönlüm el vermedi patatesin. O yüzden biraz bezelye ve havuç da koydum. Haydi şimdi başlayabilirim artık. Kafam rahatladı. Biraz sıvı yağ ve biraz da zeytinyağı koyuyorum. Bu şimdi soğansız olmaz. O yüzden böyle bir avuç kadar soğanı buna ayırdım. Buraya koyacağım. Düştü anneciğim, al bakalım, düştü. Hemen lezzet verecek kadar soğan koyuyorum. Düşeceksin. Otur.
Gel koyalım bir de anneciğim.
Çok şükür yemek işini hallettim. Hatta yemeklerim pişmek üzere. Ama ben o arada o kadar yorulmuşum ki biraz dinleneyim dedim. Ee, Aras'cığım da o arada odasında oynuyordu ya hani. Bütün o oyuncaklarının hepsini çekmecenin arkasına atmış. Onları toparladım falan, yoruldum bayağı bir. Hadi dedim o zaman e, bugün büyük temizlik robotuyla temizlemeyeyim. Evet anneciğim. Hadi dedim büyük robotla temizlemeyeyim çünkü çok vaktimi alacak. Saat şimdi zaten dördü kırk beş geçiyor. Ben yemekleri yapmaya başladığımdan bir saat geçti yani. Bir kırk beş geçe başlamıştım tam. Çok şükür mutfağım temiz. Hatta pilavın altını kapatacağım bile. Ee, hemen dedim üstünden bir şöyle o süpürgeyle süpüreyim. Kafam rahat olsun. Çünkü hiç süpürmeden de olmayacak. Ama büyük süpürge yapacak kadar ne halim var ne de vaktim var. Hadi bakalım hızlıca artık o küçük süpürgeyle bütün evi süpüreyim. İnşallah e, önümüzdeki günlerde büyük süpürgeyi de kullanırız.
Here I am, I know it's been a while. I was in denial about my love. Here I stand, I know I walked away. Had to find the person I'd become. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. I was high and I was low, moved through mountains, rain and snow, but I felt that I was further from the truth. Then one dark and stormy night, rolling thunder, flashing light, heard a whisper in the night, and it said, you should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.
You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong. You should go back home, go back home, go back home, go. It's been there all along. You should go back home, go back home, go back home, go. That's where you belong.
Hadi dedim oturma odasını, çocuk odasını falan yapmadan önce bir mola vereyim. Çok yoruldum dedim ama ya yarım saattir şöyleyiz, bakın böyleyiz. Ama bu olmuyor, böyle olmuyor oğlum, böyle dinlenmek olmaz. Yanlış anladı Aras dinlenmek kısmını.
Aras'cığım katladığım çamaşırları böyle yığın yaptı, top yaptı, tepesini örttü. Saklandığını sanıyor. Evet. Şimdi süpürgem bitti. Ben yatak odasını da yaptım ama göstermedim artık. Ne kadar çıktı pislik onu bir göstereyim. Çünkü bunlar çok merak ediliyor. Yani gerçekten güzel çekiyor mu diye. Şimdi tabii ki böyle çok vakumlu bir süpürge gibi düşünmeyin. Çok mükemmel çekmiyor. Dyson kadar iyi çekmiyor mesela. Ancak günlük olarak e, bütün evin tozunu, kirini alıyor. Bakınız mesela bütün evden çıkan Pislik, bakınız. Şöyle alabilirim direkt. Böyle bir şey. Yani bayağı çok bir şey alıyor yani. Ha diyorum ya, çok çok iyi çeksin isterseniz tabii bunun daha farklıları da var. Ben bunun linkini aşağıya bırakayım. Şu an benim kullandığım model Philips Speed Pro. Bunun bir de Speed Pro Max'ı var. Ee, o bir tık daha şey buna göre iyi çekiyor. Ee, ne kadarlık bir bütçeniz olduğuna bağlı. Ben o zamanki şartlarda e, çok fazla şey yapmak istemedim. Zaten o zamanlar robot süpürge bakıyordum bu fiyatlara. bin sekiz yüz liraya aldık biz bunu. Şu an üç bin üç yüz liraya kadar çıktı. Yani bunun fiyatı üç bin üç yüz. Ben Dyson'ın fiyatını bilmiyorum. Ee, ablam kullanıyor, çok memnun. Yani bakmak isterseniz tabii ki siz de e, bütçenize göre Speed Pro, Speed Pro Max silen versiyonları da var. Hem siliyor hem süpürüyor. O da yedi bin lira mıydı neydi tam hatırlayamıyorum fiyatını ama öyle işte. Ben e, süpürgemi bitirdim. Şimdi onu bir dökeyim. E, güzelce bir güzel bunun bugün filtresini her şeyini bir yıkayacağım. İki gün bir kurumaya bırakayım. Yarın zaten bir şey yapmayacağım için en azından iki gün bir dinlensin. Aras'cığım bu arada her şeyi taşıyor içeri. Hadi bakalım. Süpürgemi güzelce temizlediğim parçalarını da buraya koydum. Dışarıda çok güzel bir hava var ama eşimi aradım, geliyorum dedi. O yüzden Aras'ı dışarı çıkartamadım. İnşallah geldiği gibi hemen soframı şimdi kuracağım. Sofraya oturalım. Size bir de yemeklerimi göstereyim. Çok güzel oldu yemeklerim. Güzelce hemen hızlıca yiyelim. Sonra Aras'ı şöyle bir parka dolandıracağım. Kum havuzunda falan oynasın biraz. Parkta oynasın. Hem zaten yemeğimizi yiyene kadar da biraz parkta sakinleşir. Çok kalabalık. Bakınız bulgur pilavım. Çok güzel oldu. Burada yemeğim var. Biraz suyunu çektiği için lapa gibi duruyor ama o da yine çok güzel ve lezzetli görünüyor. Şimdi ben hızlıca soframı kurayım. Yemeklerimin son halini sizinle paylaşayım. Evet, yemeğim hazır. Bu şekilde bir sunum yaptım. Arasçıma da sadece bulgur pilavı koydum. Bize afiyet olsun. Biz çıktık, parka gidiyoruz. Efendim. Arabalar, evet araba var anneciğim orada. Hı? Hava bayağı serin. O yüzden uzun kollu giydirdim Aras'a. Birazcık gidelim oynayalım. Çok da oyalanmayacağım. Çünkü üşümesini istemiyorum. Hayır Aras'cığım. Merdivenden çık.
Seni yakalarım.
Parktan geldik. Aras'cığım hemen banyoya girdi. Şimdi güzel bir banyo yapsın. Arkasından da inşallah geceliklerini giyip uykuya dalacak. Değil mi Aras'cığım? Evet, yine bezini aldı. Suya sokuyor, çıkarıyor bezi o. Aa! Çok şükür bugünü de bitirdik. Mis oldu benim oğluşum. Tertemiz oldu. Evet, çayımı demledim. Yanına da böyle mısır patlattım. Şimdi bize afiyet olsun. Bugünkü videomuzun da sonuna gelelim. Yeni videoda görüşürüz. Kanalıma abone olup videomu beğenmeyi unutmayın. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.